Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Elif? İyi misin? Nasıl geçti bugün günün?
Çok güzel.
Çok mu güzel geçti? Merhaba arkadaşlar. Yeni bir güne.
Arkadaşlar biliyor musun? Ben kara kediyle Uğur Böceği oyunu indirdim. Çok güzeldi. Çok beğendim.
Evet, değil mi? Oynuyorsun, hiç sıkılmıyorsun.
Aha. Hiç ses de çıkarmıyorum.
Evet arkadaşlar.
Ama şu an o oyunda biraz yorulmuş sanki, onu bıraktım.
Evet arkadaşlar, şöyle her zamanki gibi çamaşırlarımız yine meydanda. Evet.
Meydan.
Halıları yıkamaya verdim arkadaşlar. O yüzden geldi gerçi de halılar şurada. Şurada duruyor. Dip köşe temizlik yapıldıktan sonra onlar serilecek. Arkadaşlar gözleme yaptım. Gözlemeyi market yufkasıyla yaptım. O yüzden hiç istediğim gibi olmadı.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben hapşurdum.
Yani çıtır çıtır oldu gerçi de ben normalde gözlemecim var. Yani pardon, yufkacım var. Oradan alıp yapıyorum ama bugün şeyime geldi, biraz tembelliğime geldi. Hemen marketten aldım. O da şey oldu böyle. İstediğim gibi olmadı arkadaşlar. Evet, yapacak bir şey yok. Yine de yiyeceğiz. Patatesli gözleme yaptım. Normalde çok güzel gözleme yaparım ama işte dediğim gibi market yufkası olduğu için hemen tavaya da yapıştı dibi.
Arkadaşlar bakın bizim yiyeceklerimiz.
Evet Elif.
Acıkınca bunları yiyeceğiz tabii ki.
Yiyeceğiz mi tabii ki? Gözlüğünü ileri şey yapsana, iyice taksana gözlüğünü.
Merhaba arkadaşlar. Biliyor musunuz çok güzel bir gün geçti.
Nasıl geçti? Hep oyun oynadın değil mi?
Evet.
Sen ne zaman bu telefonları bırakacaksın? Bak gözlerin yine şey oldu. Bozuluyor gözlerin. Gözlük takıyorsun hep zaten.
Anne.
Annem. Arkadaşlar bu arada
Ben şimdi iki tane gözlüğüm senden başkası olacağını gözlük taksınlar.
bu tamam. Arkadaşlar bu korona olayına da değineceğim biraz.
Evet arkadaşlar, korona, siz de hep maske takın dışarı çıkarken, yoksa
Virüs kaparsınız değil mi? Allah korusun.
virüs kaparsınız ve hasta olursunuz, doktora gidersiniz. Doktor sizi muayene eder.
Arkadaşlar virüs yine hortlamış.
Evet arkadaşlar, virüs gene hortlamış. Bizi galiba hasta etmeye çalışıyorlar.
O yüzden ne yapacağız? Fazla dışarı çıkmayacağız.
Maske.
Maskemizi takacağız.
Hep.
Temizliğimizi yapacağız.
Evet anne dur. Hep maske takacağız.
Gel bu taraftan anlat gel.
Hep maske takacağız. Dışarı maskelerle çıkacağız.
Değil mi? Maskesiz çıkmayacağız. Havalar da soğudu. Virüs olayı daha çok patladı. Allah muhafaza, Allah hepimizi esirgesin, korusun.
Evet. Evet.
O yüzden
Hep maske takın.
mecbur kalmadıkça lütfen dışarı çıkmayacağız ve maskemizi takacağız.
Maske takacak. Evet, dışarı çıkarsanız hasta olursunuz. O yüzden hep maskenizi dışarıdan sonra yapıyorsunuz. Hep takıyorsunuz yani. Evde çıkartıyorsunuz, dışarıda giyiyorsunuz.
Değil mi?
Hı.
Güzel güzel eve gelince de ellerimizi güzelce, her tarafımızı, üstümüzü değişiyoruz.
Sabun.
Üstümüzü, ellerimizi yıkıyoruz.
Evet, evet dur anne, ben söyleyeceğim. Anne.
Şu tarafa gel de, gel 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 şu tarafa da anlat.
Arkadaşlar hep ellerinizi yıkayın dışarıdan gelince. Hiçbir yere dokunmayın, yüzünüze dokunmayın. Hiçbir yere de dokunmayın. O maske orada bakın.
Tamam, şimdi sen anlat bakayım.
Arkadaşlar hep annenizin sözünü dinleyin. Ve hayır, hep maske takın. Eve gelince ellerinizi sabunla yıkayın.
Fazla dışarı çıkmayın.
Fazla dışarı çıkmayın. Yoksa böyle mikrop kaparsınız ve hasta olursunuz.
Mikrop kaparsınız.
Size söyleyeyim yani. Biraz da annem anlatsın.
Evet, biraz da anne anlasın.
Aha.
Evet arkadaşlar, Elif'in de dediği gibi çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu virüs olayı gerçekten berbat.
Bakın şuraya bir çizgi çizdim.
Allah kimseye vermesin, vereni de kurtarsın diyelim. Arkadaşlar gözlemeyi gösteriyorum ama belki canınız çekiyor. Kusura bakmayın. Keşke mümkün olsa da oradan, ekrandan ikram etsem ama işte mümkün değil.
Bakın. Canınız çekiyorsa evimize gelin yiyin biraz.
Değil mi?
Aha.
Evet.
Arkadaşlar canınız çektiyse evimize gelip yiyebilirsiniz. Yoksa acıkırsanız.
Evet.
Ve arkadaşlar bir daha söyleyeceğim yoksa son kez. Ellerinizi hep sabunla yıkayın, hasta olmayın diye. Yoksa hasta olarsanız ölürsünüz ve doktora gidersiniz. Öyle bir şey var.
Allah korusun değil mi?
Aha.
Hepimizi Allah korusun.
Aha. Yoksa ben bile maskelerle dışarı çıkmıyorum. Çocuk maskesi alıyorum, maske takıyorum. Siz de öyle yapın. Hep çocuk maskesi alıp çocuklar maske takmalı. Yoksa öyle dışarı çıkarsa hasta olurlar.
Değil mi?
Aha.
Evet. Maşallah kuzuma.
Elifçim başka? Sen yemek yedin mi?
Arkadaş yedim. Onu söylemeyeceğim sana.
Söylemeyeceksin mi?
Hı.
Akşam oldu değil mi Elif?
Evet, aşkım oldu. Aşkım çıkmayın hiç arkadaşlar. Yoksa korkarsınız.
Arkadaşlar Instagram sayfamızdan da izleyen arkadaşlarımızdan da rica ediyoruz.
Anne ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim.
Bir dakika anneciğim.
Evet arkadaşlar, İskandan.
Instagram'dan da lütfen YouTube kanalımıza YouTube'dan ElifNaz ve Suruçlu yazarsanız bizler çıkıyoruz.
Evet. Aha, yoksa like atın.
Bizi takip ederseniz memnun oluruz. Abone olursanız daha daha çok memnun oluruz. Değil mi Elifçim?
Evet, çok memnun oluruz. Bizi takip ederseniz çok memnun oluruz.
Kanalımızdaki abone olan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz.
Evet.
Hep birlikte inşallah güzel güzel günlere doğru gideceğiz inşallah.
Evet.
Günlük videolar gelecektir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, günlük ne demek annem sorsun. Bilmiyorsanız.
Elif maşallah bugün iyice çenesi açıldı. <laughs> Elif.
Ya anne niye öyle söylüyorsun?
Ay pardon pardon. Niye dönüp dönüp duruyorsun Elif?
Canım sıkıldı, ne yapayım?
Canın mı sıkıldı?
Hı.
Arkadaşlar buradan herkese, bizi izleyen tüm herkeslere selamlar, saygılar iletiyorum.
Bakalım.
İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Biz doğal videolar çekiyoruz arkadaşlar. Yani böyle saçma sapan şeylerle uğraşmıyoruz. Yani gayet doğal ne varsa mesela öyle kesme, biçme yok, etit yok, bükme, ne bileyim yani kesme biçme yok. Neyse o. Yani hani dilimiz de dönmüyorsa veya ne bileyim yani yanlış bir şey de yapmamaya çalışıyoruz ama hani oluyorsa da kusurumuza bakmayın artık. Çünkü doğal videolar tercih ediyoruz. O yüzden ev hali yani. O yüzden çekim yapıyoruz. Bugün de böyle bir çekim yapayım dedim.
Evet arkadaşlar, yoksa biz sizi üzer miyiz hiç? Hiç video çekmez miyiz? Sizi üzmeyiz biz. Üzmeyiz.
Tabii sizi çok seviyoruz değil mi?
Aha, sizi çok seviyoruz.
Lütfen.
Biz sizi üzer miyiz? Ağlatır mıyız? Hiç ağlatmaz.
Evet, lütfen bize abone olun.
Evet, bir de abone olun, like tuşuna basmayı unutmayın.
Like at.
Onu öğrendim ben.
Aferin. Aferin sana. Aferin Elif'ciğim.
Ne yapıyorsun ya?
Dans ediyorum.
Et bakayım dans.
Şapkam da çok tatlı.
Evet.
Takacağım. Bir.
Tak bakayım.
Takım mı? Nasıl? He.
Evet Elif, son olarak ne demek istersin?
Arkadaşlar siz de bize hep like tuşundan bize like edebilirsin. YouTube'umuz daha yükseğe çıkmaya başlayınca biz sizin önünüze çıkmayı başaracağız.
Abone olun lütfen.
Like edin.
Tamam, abone olun. Hoşça kalın.
Hoş kalın.
Herkese iyi günler.
Bay bay. Anne bir tane daha bir şey söyleyeceğim. Hep bizi takip edin. YouTube'dan bizi takip edebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoş.